Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Astor Enerji inceleyeceğiz. Son faaliyet raporunu falan bakacağız. Astor bildiğiniz gibi halka arz olduğundan beri yükselmekte. Sürekli yükseliyor. Şöyle grafiğini açtığımızda bakalım günlük olarak. Ocak'ta halka arz edilmişti. Sonra tavan tavan gitti. Sonra biraz daha yükseldi. Dinlendi. Yatay gitti. Sonra yükselişini sürdürüyor. Hala yükselişini sürdürüyor. Son günde kapanışı zaten %7 olmuş. Şuradan rastgele alalım. Yüzde kaç görünüyor? %840 göründü. Yani 8-9 kat yaptığını gördük Astor'un buradan. Grafiğine baktık. Bir de son bilançosu geldi. 2023 ikinci çeyrek bilançosu geldi Astor'un. Onu inceleyelim beraber. Şöyle aşağı inelim. Şurada Astor'un fabrikasını görüyoruz. 4 bölümden oluşan 1, 2, 3, 4 olmak üzere. Şurada ürettiği ürünler. Böyle geçelim. Şöyle genel olarak bakarsak net satışlara ve FAVÖK marjı gelişimine bakalım. 2020'den Haziran 2023'e kadar değişime bakalım. Dolar bazlı olarak bunlar net satışlar arkadaşlar. Şu kırmızı barlar net satışlar. 2020'de 207 milyon dolarlık satış yapmış. 2021'de neredeyse iki katını çıkararak 355 milyon dolara çıkarmış. Çok iyi dolar bazlı bir yükseliş bu. 2022'de ise 446 milyon dolara kadar çıkartmış satışlarını Astor. Haziran 2022'de ise yani ikinci çeyreklik kısmı bu. 6 aylık dönemde 188 milyon dolarlık bir satış gerçekleştirmiş. Haziran 2023'te yani son açıkladığı bilançoda son 2023 6 aylık bölümde ise 236 milyon dolarlık bir satış gerçekleştirmiş. Arkadaşlar bunda şurada düşüş var falan vesaire şeyler diyebilirsiniz. Fakat doların da sürekli yükseldiğini söylemek lazım. Doların hızına yetişemeyebiliyor şirketler anında. Burada Haziran 2020'de 188 milyon dolardan Haziran 2023'te 236 milyon dolara çıkarmış. Gayet iyi pozitif bir görüntü var net satışlarda. Şurada da görülüyor zaten. 236 milyon dolarlık satış yapmışlar ikinci çeyrek 6 aylık dönemde. Satışlar %26 artmış. FAVÖK 78.2 milyon olarak gerçekleşmiş. İleriki sayfalarda tekrar bakacağız, konuşacağız. 4 bölümden oluşuyor demiştik zaten. 1. bölüm, 2. bölüm, 3. bölüm, 4. bölüm diye. Birinci bölümde güç transformatörleri üretiliyor şu kısımda. İkinci bölümde ise dağıtım transformatörleri. Üçüncü bölümde orta gerilim ve yüksek gerilim anahtarlama ürünleri üretiliyor. Dördüncü kısımda ise mekanik parça fabrikası olarak üretime devam ediyor Astor. İşte bölüm bölüm üretim kapasitelerine bakalım nasıl kullanmışlar, üretimleri artmış mı azalmış mı diye.
Güç transformatörleri kısmı 2020'de 15.000 megavoltmuş, megavolt ampermiş. 2021'de 21 megavolt ampere çıkmış. 2022'de bir düşüş gerçekleştirmiş. 2023'te ise 6 aylık dönemde 17.4 olmuş. Gayet iyi. İkinci bölümdeki üretim kapasitesi ise yatay olarak gerçekleşmiş 2021 ve 2022'de. Fakat Haziran 2023'te 6 aylık dönemde diğer 2021 ve 2022 çoktan sollamış da 6 ay daha üretim eklenecektir buna. Burada da bir artış söz konusu. Ar-Ge çalışmalarına baktığımızda 2022'de 112 milyon lira Ar-Ge harcaması yapmış. Ar-Ge harcaması şirketler için çok önemli bir kalemdir. Milyonlarca dolar Ar-Ge yapabilirsiniz. Ama Ar-Ge sonucu bir tane üründe pozitif bir dönüş size bunu kat kat fazlasını getirebilir. O yüzden Ar-Ge harcamaları risk de yaratabilir ama zaten ona göre Ar-Ge harcaması yaparlar. O yüzden yüksek Ar-Ge harcamaları yapan şirketleri göz önünde tutmakta fayda var. 2023'ün 6 aylık kısmındaysa yaklaşık 60 milyon Ar-Ge harcaması yapmışlar. Bu da işte diğer 6 ayda da 60 milyon yapsalar 120 milyon, yine 2022 yılıyla aynı seviyede Ar-Ge çalışması yaptığını gösteriyor bize. Şu anda 104 tane adet devam eden 21 projesi bulunmaktadır. Metne eklenmiş. Türkiye'deki en büyük 250 sanayi şirketi arasından Ar-Ge harcamaları bakımından 39. sırada bulunuyormuş Astor. Bu da iyi bir rakam bizim için. En çok Ar-Ge harcaması yapan firmalar kategorisinde 8. sırada yer almış. OSBÜK 2022 araştırmasında. Bunu da geçelim. Ürün gruplarından zaten yukarıda bahsetmiştik. Fabrika gruplarında. Bu da müşteri gruplarını ifade ediyor. TH ve UH'a 620 milyonluk bir satış gerçekleştirmiş. Elektrik dağıtım şirketleri, Enerjisa vesaire şirketlere 1 milyar 233 milyon liralık bir satış gerçekleştirmiş. Diğer şirketlere satışlar da böyle. Bizim için önemli bir kalemlerden olan ihracat pazarlarına bakalım. İhracat satışlarını 1,5 milyar liralık da ihracat yapmış. Bu da satışların %33'ünü oluşturuyor. Gayet iyi bir rakam. Astor ürettiği ürünlerin %33'ünü yurt dışına satıyor. Peki bunları nereye satıyor? Odak noktası Afrika, Orta Doğu ve Avrupa'ymış. Uzun vadede ise Amerika'ymış. Hedefleri bunlar Astor'un ihracat pazarında. Burada müşteri referanslarını görüyoruz. Yani Astor'dan ürün alan şirketler bunlar. Buradan borsadan da bildiğiniz gibi Zorlu var, Galata Wind var, Ereğli var, Kardemir var, Nuh Çimento var. Burada başka taahhüt şirketlerinde Kontrolmatik var, Geoteknoloji var, Girişim Elektrik, Zorlu Enerji gibi şirketler de var. Burada Enerjisa var.
Arkadaşlar bu firmalar Astor'dan ürün alıyor. Astor'un müşterisi kendileri. Çok bilindik firmalarda. Burada çok değerli şirketler de Siemens, Bosch gibi şirketleri de görmekteyiz. BOTAŞ vesaire. Astor Şarj en önemli kısımlardan biri. Elektrikli otomobiller sürekli artıyor bildiğiniz gibi. Bunların da en önemli şeyi şarj konusu. Ülkemizde de şarj konusu yeni yeni gelişiyor. Yeni yeni şarj üniteleri artıyor. Astor'da şu anda kurulu olarak zaten birazdan sayısına da bakacağız. Kurulu olarak kendi şarj üniteleri var. Bunu arttırmayı planlıyor. Bakalım buna da inceleyelim. Lisansını 2022'de almış. Şu anda 124 slot şarj istasyonu kurulumu tamamlanmış. 2023'te ise 300 adete ulaşmayı planlıyorlarmış. Gayet iyi bir rakam. 2022 yılında 750 bin dolarlık yatırım yapmışlar şarj ünitelerine. 2023 yılı içerisinde ise 10 milyon dolar daha yatırım planlıyorlarmış. Astor şarj ünitelerine. GES yatırımları. Bunu da geçelim. Pazara genel olarak bakarsak transformatör pazarı gün geçtikçe artmış. Burada da tahminlerini iletmişler. Tahminleri de diğer senelere baz alarak artış gösteriyor. %6 artı eksi civarında sapma payı olarak. Dünya transformatör pazarının durumu hakkında bilgi vermişler burada. Bunu da geçelim. Orta Doğu ve Afrika. Geçelim bunları. Türkiye transformatör pazarında orada da bir artış söz konusu. Sonuçlara geçerken şu sayfadan bakalım hemen özet olarak. Arkadaşlar satışlarını geçen yılın ilk 6 ayına göre %68 arttırmış. Brüt karı %148 artmış. Satışların %68 artmasına rağmen gayet olumlu. Esas faaliyet karı da 1.7 milyara çıkmış. 748 milyondan, o da %33 artmış. Net dönem karına baktığımızda da %151 artış görüyoruz. 643 milyon liradan 1.6 milyar liraya çıkarmış. Net dönem karını 6 aylık dönemde 2023'te. Bütün rakamlar, bütün rasyolar, bütün veriler olumlu şu anda. Dönem varlıklar %18 artmış 6 aylık dönemde. Pardon, 3 aylık burada 2023 ilk çeyreğe göre %18 arttırmış. Duran varlıklarını ise ilk çeyreğe göre %29 arttırmış. Finansal borçlarını burada görüyoruz. Net borcu eksi, şirketin net borcu yok. Hatta alacaklarını var. O da 1,5 milyar liraya denk geliyor. 1.2 milyardan 1,5 milyara 300 milyon lira daha alacaklı hale gelmiş. Şirket öz kaynaklarını da 5 milyardan 6.1 milyara çıkarmış 3 aylık dönemde. Şurada da grafiklere baktığımızda Geçen senenin bu döneminde 1.7 milyarlık satış yapmış şirket. 2023'te ise 2.8 milyar liraya çıkarmış çeyreklik satışlarını. Burada net kâra baktığımızda orada daha değişik bir tablo var. Geçen sene 6 aylık dönemde 405 milyon lira net kâr elde eden şirket bu yıl 1 milyara çıkarmış 6 aylık dönemdeki net karını, iki katından fazla bir artış görüyoruz burada. Buna geçersek bir rakip analizi yapalım. Sektöründeki diğer şirketlerine bakalım. Piyasa değeri olarak kendi sektöründe iş yapan şirketler arasında en yüksek piyasa değerine ulaşan şirket 130 milyar lira neredeyse piyasa değerine sahip. Onu Kontrolmatik ve Smart Güneş Teknolojileri takip ediyor. Ama şöyle baktığımızda piyasa değerine göre piyasa değeri çok yüksek olmasına rağmen FK sıralamasında 4. sırada yer alıyor. PDDD sırasında da şöyle yaptığımızda da 3. sırada, en düşük PDDD'si bulunan şirketler arasında 3. sırada yer alıyor. Yani diğer şirketler, yani diğer rakipleri arasından ortalamayı baz aldığımızda ortalamada ya da ortalamanın altında diyebiliriz hala Astor Enerji için. Peki bunlar sürdürülebilir mi? Bu şirketler hala yükselmeye devam edecek mi? Bu demek değil ki Astor'un FK'sı düşük. Buna rağmen 4. sırada diyoruz mesela ama 46 fiyat kazanç oranı var. PDDD'si de şöyle yaptığımızda 20.89. Biz bunun neredeyse 0 ile 1, 0 ile 2 arasında falan diye konuşulurken, fiyat kazanç oranında 10-15 olabileceği konuşulurken burada çok yüksek rakamlar görüyoruz. Enerji şirketleri nereye kadar yükselmeye devam edecek? Kaç yıl sonrasını fiyatlıyor şu anda? Bunu bilemeyiz. Daha fiyatlamaya devam edecek mi? Yani riskli olabilir artık. 130, çok kısa sürede 130 milyar lira değerine çıkmış piyasa değeri. Hala yükselebilir mi? Neden yükselmesin? Zamanında Sasa, Hektaş açısından da aynı şeyler konuşuldu. Artık çok yükseldi. Çok uzun süre yükselmeyebilir falan derken onlar yükselmeye devam etmişti. Ama şimdi görüyoruz çok uzun sürelerdir yataylar, hatta düşüşteler. Şimdilik furya devam ediyor. Son günde yükselişleri görüyoruz buradan. %7 yükselmiş Astor, Kontrolmatik %3, Gesan %3, Europower Enerji %5'ten fazla yükselmiş derken yükselmeye devam edebilir. Şuradan devam edelim. Bir özetle şuradan da hemen bakalım. Net satışlarını şuradan 2020'den beri bakarsak 1.4 milyardan 6 aylık dönemde 4.6 milyara çıkarmış. Yani koca 2020 yılında koca bir senede yaptığı satışı 6 aylık dönemde neredeyse 4 katını yapmış arkadaşlar. Tabii enflasyon, cart curt şeyleri de bunun içine katabilirsiniz. Normal diyebilirsiniz belki de ama bir yıl içinde bu satışlar 8-10 milyar liraya çıkacaktır. Aslında finansal rasyoları şirketin işleri gayet iyi, gayet olumlu. Tabii bu da fiyatına illa, hisse senedi fiyatına illa yansıyacak ama Bu yükseliş korkunç yani. Bu kadar yani 2023 Haziran 6 aylık bir, yani 6 aylık bilançoya baktık aslında. Her şey 6 aylık baktık. Buna da 6 aylık bakıyoruz. Bu yükselişi hak eden bir performans var mı işlerde? Tartışılır. Var diyen de olabilir. Bunlar artacak diyen de olabilir. Onu fiyatlıyor olabilir. Ama ne zaman bu kadar artacak karlar, ne kadar net satışlar artacak, ne zaman bu rasyolar aşağı inecek, aşağı çekecek? Bunu bilemeyiz. Zamanla göreceğiz. Şu an herkes ne dese hata edebilir. Herkesin sadece kendi tahminleri var. Benim tahminimse artık enerji şirketlerinde bir dönem, bir süre daha, çok kısa bir süre olacağını düşünüyorum. Yani bir 6 ay daha, 8 ay daha olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Bu kadar daha yükseliş kısa sürede ben beklemiyorum. Artık biraz daha dikkatli olmakta fayda var diyorum. Ama zamanında başkaları da bunu Sasa'nın, Hektaş'ın grafiğini açarak aynı yorumları yapıyordu. Onlar böyle yükselmeye devam ettiler. Bunda da aynısı olabilir. Ama bu riske girilir mi? Ben girmem. Siz girebilirsiniz. Herkesin kendi riski. Ya da zaten sepet yapıyorsunuzdur sanırım. Sepetinizin bir kısmını buna ayırabilirsiniz tabii ki de. Böyle mantıklı şeyler yapılabilir. Net satışlar kaleminde ne sattığına bakalım. Dağıtım transformatöründe satışların büyük kısmı burada gerçekleşmiş. Sonrasında güç transformatörü var. Sonra orta gerilim anahtarlama, yüksek gerilim anahtarlama diye gitmiş. Net kar marjına bakalım. Çok önemli bir kalem. 2022'de, pardon 2020'de %16'ymış. O zaman da iyi sayılabilir bir net kar marjı. 2021'de %16 yine. 2022'de %24'e çıkarmış net kar marjını. Arkadaşlar net kar marjı çok önemli. Haziran 6 aylık dönemde ise %34'e kadar net kar marjını çıkarmış. Yani 100 liralık ürünü sattığında 34 lirasını net kar olarak yazıyor bu şirket şu anda 6 aylık dönemde. Gayet iyi bir oran. Bu sürdürülebilir mi? Bilmiyoruz. Sonraki bilançolarında inceleyerek bunu bakabiliriz. Ama bunu sürdürülebilirse, hatta arttırabilirse muhteşem oranlara çıkabilir, muhteşem karları da elde edebilir Astor Enerji. Çünkü satışları da yüksek oranda artış göstermekte şu an. Varlıklarını arttırmış. Net satışları %68, yurt içi satışları %34. İhracatına baktığımızda yine çok iyi bir oran. %231 büyümüş ihracat oranı. Yurt dışı satışlar net satışları oranı 2022'de %22 iken 2023 yılının ikinci çeyreğinde %33'e yükselmiş. Hedefleri ise %40'a çıkmakmış. Yani 100 liralık ürünlerin 40 lirasını ihracat yapmak istiyorlar. Gayet iyi bir oran. Bu hedefe de ben ulaşabileceklerini tahmin ediyorum. Çünkü 6 aylık dönemde bile %11'lik bir artış gerçekleşmiş. Zamanla ihracat oranı yükselecektir. İhracat oranı da gayet iyi bir şekilde artıyor. Bu da şirkete döviz bazlı kazanç demektir. <coughs> Borçluluk oranları da zaten az önce incelemiştik. Şirketin net borcu yok.
Geçelim. Öz kaynakları da sürekli artıyor. Öz kaynakları da benim en çok dikkate aldığım şeylerden, rasyolardan birisi. Öz kaynakları artan şirket benim için gayet pozitif. Burada da çok iyi bir artış olduğunu görüyoruz. 2020'de 550 milyondan 6.1 milyara çıkarmış 30 Haziran tarihi için gayet iyi bir artış. Burada da bazı rasyolar. Bununla geçelim. Yabancı para pozisyonu doların, euronun sürekli arttığı ülkemizde bu da çok önemli bir kalem. Çünkü her dolar arttığında şirketin dolar borcu varsa karından azalmış oluyor. Eğer cebinde nakit olarak yabancı para tutuyorsa bu da şirkete pozitif yansıyor. Baktığımızda 2020'de eksiyken, 2021'de eksiyken 2022'de yabancı para pozisyonu artışa geçmiş. Yani şirket yabancı para bulunduruyor elinde. Yani artıştan veya azalıştan, daha doğrusu artıştan olumlu etkilenirken bir herhangi negatif bir durumda kalmıyor. Hatta işine geliyor doların, euronun artması şu anda. Elinde 1.8 milyarlık yabancı para pozisyonu bulunuyor Astor'un. Çalışan sayısı demiştik çok önemli bir şey diye. Çünkü çalışan sayısı artıyorsa şirkette işler yolunda gidiyor demektir. Bir tahmin edebileceğiniz gibi. 1200'den 1366 olmuş, 1531, 1633, 1706'ya kadar her çeyrekte sürekli arttığını görüyoruz. Çok iyi bir seviyede artış bu. Çalışan sayısı sürekli arttığı sürece şirkette işler iyiye gidiyordur, artıyordur demektir. Çalışan sayıları, çalışanlar yetmediği için yeni çalışanları alıyordur şirket. Zaten bunlar hakkında konuştuk. Tekrar bakmaya gerek yok. Gelir tablosu, hasılat, satışları falan konuşmuştuk. Arkadaşlar genel yorumlarımızı yaptık. Astor'u enerjiyi herkes istiyordu. Herkes seviyor. Artık yükselmeye devam edecek mi? Yorumlarımızı yaptık, inceledik beraber. Siz de fikir sahibi olmuşsunuzdur umarım.